Oyununu öğreteceğim. Zeliha arkadaşım kuyu oyununu anlatacak. Ben de Beştemse oyununu sizlere anlatacağım. Bu şekilde. Daha sonra birlikte beraber oynayacağız. Biliyorsunuz ki bugün de Dünya Oyun Oynama Günü. Biz de bu şekilde bir etkinlik yapmak istedik. Azerbaycan'da kültürlerimizi birbirimize aktarmak istedik. Belki sizin de bildiğiniz oyunlar vardır Azerbaycan'da. Onları da öğrenmek isteriz. O şekilde. Zeliha'cığım sana geçelim.
Tamam, ben de kendimi tanıtayım. Ben Zeliha Aras. Eskişehir Sivrihisar'da yaşıyorum. Azime ile bu projeyi başlattık. Beraber yürütüyoruz. Daha da bulmaya çalışıyoruz böyle köçürme oyunlarını. Daha bulacağız inşallah fazlasında.
Özür diliyorum, düştüm ben. Geri geldim.
Evet öğretmenim, bir düştünüz.
Evet. Nerede kaldım?
Biz kendimizi tanıttık öğretmenim.
Tamam. Şimdi sorun bakalım mangala ya da bununla benzer oyunlarla herhangi bir şey var mı? Oradan bağlayıp gidelim.
Olur. Yani bildiğiniz bu çeşit mangalaya benzer oyunlar var mı? Yere kuyu kazarak oynadığınız.
Evet, ses yok. Nigar'cığım, Kadir ve Turan. Mangalaya benzer hiç oyun oynadınız mı? Mangala oynadınız mı? Nigar'cığım bilmiyorum dedi. Başka? Turan'dan ses yok, Kadir'den ses yok. O zaman başlayalım. Şimdi Beştemse ismini duydunuz mu hiç çocuklarım? Evlatlar?
Efendim, bir daha.
Beştemse, Atsırao.
Hayır, bunu da duymadım.
Yok, tamam. Şimdi size Turan da mı Bakü'den katılıyor Nigar? Tanıyor musun Turan'ı?
Evet.
Tamam, güzel.
Kendisi aynı sınıfta okuyoruz yani.
Oo, harika, harika.
Buradayım.
Tamam Turancığım. Şimdi duydun değil mi bizi? Bölümünüz neydi Nigar'cığım?
Biz ben Uluslararası İlişkiler ve İdare
Evet, duyuyorum.
Oo.
Etme Fakültesi'nin Regionşinaslık Türkiye üzere okuyoruz.
Bölümümüz
Vallahi hem de Türkiye üzerine. Harikasınız. Tam bizde. Oo, harika. Bekleriz. Çok misafir de ederiz sizleri. Şimdi bizler Kazakistan'dan, ata topraklarından.
İnşallah.
Merhaba Turancığım. Görüştük çok şükür. Nasılsın? Ne kadar benziyor benim öğrencilerime Sivrihisar'daki.
Evet.
Memnun oldum. Tişörtün de çok güzeldir.
İyiyim, siz nasılsınız?
Hemen bir fotoğraf aldım. Sağ olasın paşam. Bizim Türkiye finallerimiz var. Bu oyunları yaygınlaştırmak ve ata topraklarıyla bağlantı kurmak istiyoruz ulusal anlamda. Bu da bize bir fikir verdi. İrade hocamı ben kongrelerde tanımıştım. O da sizin hocanıza yönlendirmiş. Böylelikle kısmet olursa güzel bir bağ kuralım, görüşelim istiyoruz. Abla ve abileri olun çocuklarımın istiyoruz. Kardeş ülke olalım istiyoruz. Zaten kardeşiz de. Şeylik anlamında söylüyorum. Şimdi sen hiç mangala oynadın mı Turan? Duydun mu ya da?
Çayınızı çorbanızı içebilirsiniz. Turan gitti. Peki. Şimdi Nigar'cığım, biz Kazakistan'dan Maksat Şotayev diye bir hocamız var. 9 kumalak, 9 korgol ve 5 temse oyunlarını bize öncelikle onlar öğrettiler. Kulakları çınlasınlar. Şimdi biz size önce 5 temse oyununu öğretmek istiyoruz. Aslında ilk mangala öğretmek var size ama mangalayı da lütfen bir ara öğretelim. Videolar atalım size, iletişim ve telefon WhatsApp numaralarınızı verirseniz. Kadir'imin var zaten bende. Salman yeni geldi herhalde. Salman Paşa. Yüzünü göster bakalım.
Evet.
Merhaba Salman.
Merhaba.
Ne güzel bir isim. Kaç yaşındasın?
13.
13 yaşında. Hay maşallah sana. Belli zaten genç oldun. Nerede okuyorsun Salmancığım? Kendini bir tanıt hemen bize kısaca.
Azerbaycanlıyım. Bakü'de yaşıyorum.
Bakü'desin. Ne okuyorsun?
Evet.
Ortaokul. Ortaokul mu lise mi?
Ortaokul. Evet.
Ortaokuldasın. Evet, memnun oldum. Hoş geldin. Ben tarih öğretmeniyim. Öğrencilerim şimdi oyunları öğretecek sizlere. Sorularınız olursa yine sorarsınız. Hiç mangala oynadın mı Salman?
Hayır.
İsmini duydun mu paşa?
Hayır.
Peki. Şimdi biz mangaladan önce daha basit Orta Asya'da oynanan, özellikle ilkokul çocuklarının oynadığı ama çok keyifli. Ben bir öğrencimi 5 kere yendim. <laughs> Öyle güzel bir oyun oynayacağız. Şimdi sizlerden önce izlemenizi, sonra çay tabağı varsa evinizde nohut ve çay tabağı getirmenizi isteyeceğim. Mümkün mü? Mümkün değil mi?
Evet, olur.
Annelerinize söyleyin bu arada hazırlasın. 10 tane çay tabağı, 50 tane nohut. Hemen bunları hazırlarken biz de oyunu anlatmaya başlayalım. Olur mu? Bunu yazmayı unuttuk mu Azime? Malzeme söylemeyi unuttuk mu be kuzum?
Evet hocam, ben unutmuşum.
Kusura bakmayın, o kadar yoğunuz ki çocuklar.
Hocam keşke yazsaydınız ya.
Vallahi sormayın. Türkiye finallerine katıldık biz.
Valla ben de evde değilim.
Onları çalışıyoruz. Evde o zaman izle paşam. Biz yine sana dediğim gibi iletişim numaralarım var bende.
Tamam hocam.
Diğer arkadaşlarım da videoları, görselleri her şeyi atarız. Sorun değil. Yerdeysen orada kuyu kazabilirsin. <laughs> Hemen 3-5 taş bulabilirsin. Evet, hadi bakalım Zeliha'cığım. Başlıyoruz.
Yok yerde de binanın içindeyiz hocam.
Tamam paşam, izle o zaman. Hadi bakalım Zeliha'cığım.
Azime arkadaşımız isterseniz kuralları anlatsın. Birlikte oynayalım en başta Azime ile, sonra birlikte de oynarız.
Tamam, başlıyorum.
Kurallarını anlat istersen.
Tamam. Beştemsi oyuna başlamadan önce ilk baş kura yapıyoruz. Arkamıza bir taş alıp saklıyoruz ve daha sonra da kim kazanırsa ilk baş o başlıyor. Zeliha arkadaşım tek başına olduğu için şu an kura yapmayacak. O yüzden herhangi bir kuyudan başlıyoruz. Önümüzdeki herhangi bir kuyudan.
Kendi kuyumdaki istediğim kuyudan alıyorum. Bir tane taş bırakıyorum içine.
Bir taş. Sağ tarafa doğru her bir kuyuya birer tane taş bırakarak devam ediyor. Eğer karşı taraftaki attığı son taşla birlikte kuyudaki sayılar çift olmuşsa, kuyudaki taşlar çift olmuşsa onları alıyor. Kendi tarafında çift yaparsa bunları alamıyor. Zeliha şey yapacaksın. Çift olduğu için alacaksın karşı taraftan. 6 taneydi.
Ben baştan dizeyim bir dakika. Sen kuralları...
Şimdi gençler, öndeki 5 tane otağı diyorlar bunlara. O 5 otağı sizin. Hemen yanında uzun bir oyuk var. O da sizin ordunuz. Bu Türk strateji oyunu çünkü. Karşı taraftaki 5 otağı rakibinizin, hemen arkasındaki oyuk da nedir? Onun ordusu, hazinesi. Tabii ki bu strateji, zeka ve savaş oyunu. Türklerin göçünü ve savaşını yansıtan bir oyun. Şimdi çekiliş yaparak başlarız. Ben kısaca size soracağım hemen. Azerbaycan'da çocuklar bir oyuna başlarken sayışmaca tekerleme var mı? Nasıl başlarsınız herhangi bir oyuna? Salman, sen bilirsin. Mesela bir oyun oynayacaksınız.
Bilmiyorum, çok
Ne olsun? Bildiğin bir oyunu söyle bana Azerbaycan'da. Çelik çomak biliyor musunuz?
çok fazla mahallede oyun oynamadım.
Ne yazık ki doğru. Hepimizin sorunu. Peki bir oyuna başlarken okulda, okul bahçesinde sayışmaca tekerleme, o, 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 piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik, biz size geldik, bitlendik gibi tekerlemeleriniz var mıydı?
Vardı, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun. Oo, üzüldüm. Nilay'cığım sen hatırlıyor musun?
Evet, ben hatırlıyorum.
Söyle.
Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum.
Duma duma dum. Çok teşekkür ederim canım benim. Evet, hadi saydık farz edelim. Zeliha başlasın. Karşı taraf Azime'nin ordusu.
Tamam. Başladım.
Zeliha bir tane taşı bıraktı. Sağına doğru gidiyor.
Şimdi burada 6 tane taş olduğu için alıyorum. Çiftlediğim için alıyorum.
Son attığı taş kuyuyu çiftlerse oradaki taş sayısını alır, ordusuna götürür. Askerleri aldı götürdü. Sıra karşı rakipte Azime oynadı farz edelim.
Azime hangi kuyudan başlayayım?
Azime sen yolla.
İkinci kuyudan başla Zeliha. Bir tane bırakıyoruz.
Burada 2 tane olduğu için Azime alıyor. Kendi tarafına koyuyor.
Alıyor.
Sıra bende.
Evet.
Sayabilirim burada sayarak.
Benim attığım son taş da çiftlediği için onu da alıyorum. Çünkü iki tane.
Evet. Şimdi sıra Azime'de.
Üçüncü kuyu oynayalım Zeliha. Bir tane
Şimdi Azime oynuyor. Bir taşı bıraktı. Sağına doğru gidiyor gençler.
Boş kuyuya denk geldi. Sıra bana geçiyor.
O kuyuyu göçmek ister. İstediğiniz kuyudan oynayabilirsiniz. Zamanla sayarak taktik yapmanız lazım.
Son taşım çift olduğu için kendi tarafıma alıyorum. Azime sende.
beşinci kuyu Zeliha. En sondaki.
Bu değil mi?
Aynen. Evet, orası. Kaç tane var orada? Evet, oynayalım. Devam et.
Çift yapamadım. Tek oldu. Üç tane oldu. Ben devam edeyim.
Alalım.
Tamam. Şimdi sıra Zeliha'da.
Bunu da atayım.
Sıra bende.
Evet.
Zeliha ikinci kuyu oynayalım.
Şunu mu?
Hı hı.
Üç tane taş var orada. Sağa doğru. Buraya denk geldi. Hemen sayıyorum.
Kaç tane oldu orada?
2, 4, 6, 8, 10 tane.
Oo, göçür.
Hepsini alıyorum çift sayı olduğu için.
Göçürdü. Göçürdü.
Çift dedim.
Ocaklar söndürdün Azime.
Evet, <laughs> hepsini aldı.
<laughs>
Şimdi sıra bende. Hemen bakıyorum.
Evet.
Karşı tarafta tek olan bir burası var ama ona ben yapamam. Şuraya oynayayım.
Fatmacığım merhaba. Fatma Yusufova. Yüzünü görebilir miyim kızım?
Azime sıra sendeydi.
Tamam. Dördüncü kuyu.
Burası.
Hı hı, aynen. Sıra sana geçiyor. Boş kuyuya denk geldi.
Tamam, ben de ilerlettim.
Tamam. Zeliha üçüncü kuyuda kaç taş var? Üç mü?
Aynen.
O zaman onun ikinci dolu kuyuma at. Aynen.
Tamam, ben de bunu oynadım.
Tekrar onu ikinci kuyudaki taşı dolu kuyuma at.
Evet, biriktiriyorlar şu an çocuklar. Göçte ve askerlikte arka arkaya biriktirerek gelirsiniz ki sizi bölemezler. Bu Türk kültürünü anlatan da oyunlar bunlar. At yürüyüşü, at sırav diyorlar Orta Asya, Kazakistan'da çocuklar bu oyuna. At yürüyüşü.
Sıra sende.
Evet Zeliha.
Zeliha, evet. Beşinci kuyudakini atalım.
Tamam, ilerlettim.
Zeliha hemen sağına attı. Tek taş kalırsa sağınıza tek şekilde oynayabiliyorsunuz gençler.
Üçüncü kuyu, onu da atalım Zeliha.
3 tane olan değil mi? Heh, sağına doğru birer birer dağıttı.
Aynen.
Kendi tarafında olsa çiftlese de alamaz. Şimdi bu taraf.
Evet, ben de bu taşımı oynayayım.
Evet.
Birinci kuyuyu atalım Zeliha. Ay, ikinci kuyu dolu kuyuyu atalım, evet.
Tamam.
Tamam.
Güzel. Beni pinti boyuna biriktiriyor.
Aynen. Ben
Oynadın mı Zeliha? Tamam.
şimdi oynadım.
Beşinci kuyudakini dördüncü kuyuya atalım.
Attım.
Evet.
Tamam.
Çiftledi ama alamaz kendi tarafı.
Evet, alamam.
Aynen.
Şimdi bakın son hamle çok önemli çocuklar. Son hamleyi izleyin. Oyunun son <laughs> noktası çok kıymetli. İlk hamle ve son hamle çok önemli oyunda.
Zeliha, üçüncü kuyudaki tek taşı dördüncü kuyuya atalım.
Tamam.
Evet.
Dördüncü kuyudakini beşinci kuyuya atalım.
Vay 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 köstüye bak. Ama Zeliha bitirirse. Evet Zeliha sıra.
Tamam.
Şimdi ikinci kuyudakini birinci kuyuya atalım.
Azime dağıtmayacağım. <laughs> Çok büyük.
Bunlar yemez o.
Ben şimdi
Çocuklar oyun oynarken sabretmeyi, biriktirmeyi, şaka yapmayı, kazanmayı ve kaybetmeyi hazmetmeyi öğreniyorsunuz. O oyunlar çok güzel.
Aynen.
Anadolu'da 225 çeşidi var. Eminim Azerbaycan'da da vardır. İşte biz onları tespit edip birlikte oynamak isteriz.
sıra sende.
Zeliha üçüncü, tamam.
3'ü 2'ye getir.
Üçüncü kuyuyu ikinci kuyuya atalım.
Attım.
Sıra sende.
Sıra sende Zeliha. Zeliha göçecek artık. Sıkıldı. Ha, ha, ha. Of, son taşını denk getireydin Zeliha, o kuyu çökertirdin. Evet Azime.
Evet.
Keşke.
Ne yapalım? Beşinci kuyudakini dördüncü kuyuya atalım.
Attım. Ben de bunu aldım.
Tamam. Azime.
Pardon, ikinci kuyudakini birinci kuyuya atalım. İkinci, aynen.
Evet, şimdi oyun bitmek üzere gençler. Burayı çok iyi izleyin.
İkinci kuyudakini birinci kuyuya atalım.
Azime'de.
Sıra sende.
Zeliha.
Yenileceğim galiba.
Tamam.
<laughs> Azime.
Dördüncü kuyudakini üçüncü kuyuya atalım. Tamam. Üçüncü kuyudakini ikinci kuyuya atalım. Evet. Sıra sende.
Ya başka yapacak bir şey kalmadı.
Ben ikinciyi birinciye atayım. İkinci kuyudakini bire.
Vay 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 vay. Dağ gibi yığdın kız. Evet Zeliha attı.
Üçü bire. Yok pardon, üçü ikiye. Demeyelim.
Evet Azime. Zeliha.
Yani bitti ki.
Ya.
Ben direkt
Bakın son hamle. <laughs>
Beşi dörde.
buyur Azime. Şimdi ben sayayım diyeceğim ama yani <laughs> kazanan belli.
Evet. Yok. Şimdi gençler burada çok ilginçtir. Zeliha'nın tarafı bittiği için Azime'nin tarafında kalan bütün taşlar ödül olarak Azime'ye ait oluyor. Azime biriktire biriktire beklete beklete Zeliha'yı toplattı toplattı bütün otağlarını doldurttu. Şimdi oyun bu şekilde. Sonra sayarak tekrar tablalara beşer beşer yerleştiriyorsunuz. Yine de sayın bakalım, bir döşeyin beşer beşer. Döşe Zeliha. Bakalım kaç taşla kaybetmişsin Zeliha. 5, 10, 15, 20, 25 taş olacak bir kişide. Oo, <laughs> 11 taşla gitmişsin. Doğru mu?
Yani evet. Ben
Evet, 11 tane taşla Azime Zeliha'yı son aldığı taşlarla zaten yenmiş oldu çocuklar. Son aldığı taşları şey yapmasaydı kurtaracaktı. Şimdi evet, oynamak ister misiniz? Malzemeleriniz hazır mı gençler? Bunu bir kere size oynatalım. Ondan sonra diğer oyunumuza geçelim. Malzemeler yanınızda mı? Tabaklar, çay tabaklarıyla nohutları getirebildiniz mi? Nigar'cığım?
Evet, ben de bu.
Tamam.
Evet, ben de burada.
Tabaklarını görebilir miyim canım benim? Tabağını göremiyorum ama nasıl yapalım?
Evet.
Biz onları sen. Yanında oynayacak biri var mı?
Hmm.
Karşında rakip yok mu?
Hayır.
Peki o zaman bizim oyun tablası üzerinde oynayalım mı? Aynı Azime gibi yapalım mı? Sen Azime ol, Zeliha kendi olsun.
Evet.
Tamam, süper. Böyle yapalım. Evet, niye düşünemedik? Hadi öyle yapalım bakalım. Kurayı çektik, Azerbaycan'a verdik hakkı. Hadi bakalım. Şurası senin. Tamam mı? Şura birinci diyelim.
Az,
Şu ikinci kuyu, üçüncü kuyu, dördüncü kuyu, beşinci kuyu diyelim. Tamam mı Nigar'cığım?
evet.
Hadi bakalım. Şimdi sen hamleni yap. Şuradan al da Zeliha senin adına oynayacak.
Üçüncü kuyudan
Tamam.
Şuradan alıyorsun.
dörde.
Aldım. Buraya zaten bir taş gitti.
Göçerse sağına dönecek zaten.
Burada 6 tane taş olduğu için alıyor.
Kaç oldu? Aferin kız sana. Evet. Oh, güm.
Şimdi sıra bende.
Şimdi Zeliha oynuyor. Zeliha'cığım telefonu tutacak biri var mı? Ya da o fotoğraf makinesi şeyini yapsana kızım. Yaptın mı onu?
Yok öğretmenim ya. Yanında tutacak biri yok.
Tamam. Peki fotoğraf makinesi şeyini yaptın mı?
Hangisini?
Fotoğraf makinesi görüntüsü var ya, onu mı?
Ha, yaptım öğretmenim. Onu yaptım.
Tamam, devam et. Sen şimdi hamleni devam et.
2, 4, 6 tane oldu oraya. 2, 4, 5. Burada 5 tane var. Onu 6 yapıp alabilirim.
Bakın hesapladı. Tamam.
6 tane var ve ben aldım.
Burada kazanmak da var, kaçmak, savunma yapmak da var çocuklar. Duruma göre değişiyor.
Evet. Sıra sende.
Evet Nigar.
En son
Şu.
bir dakika düşüneyim.
Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü, bu beşinci olarak anla. Hadi bakalım.
Evet, birinciden evet, başlayalım.
Tamam. Bir tane taş bıraktım içinde. Sonra burada 2, 4, 7 tane olduğu için alamıyorsun. Şimdi sıra bana geçti. İlk başta şurayı bir sayayım. 2, 4, 6 tane var orada. Burada 2, 4, 6. Birleri alabilirim.
Evet,
Evet, sıra sende.
bir dakika.
Burada 2, 4, 7 tane taşın burada var. Burada 2 tane var. Burada bir tane var. Burada da 2, 4, 7 tane var. Sayarak yapmak istersen.
En son beşinci kuyudan başlıyorum.
Tamam. Çiftledin ve aldın. Bu sende kalıyor. Şimdi sıra bende.
Sıra bende mi?
Aynen sıra sende. Söyleyeyim mi taş sayılarını?
İkinci kuyumda ne kadar taş olduğunu sayayım.
Tabii. 1, 2, 4, 6, 8 tane taşın var orada.
Ha, akıllısın Nigar, sayıyorum vallahi. Ha, ben bazen rastgele oynuyorum. <laughs> Devam et.
Bir dakika.
Şu biri oynatmak.
İkinci kuyuda.
Heh, üçüncü kuyu.
İkinci kuyu. İki.
İkiyi dağıtacaksın. Heh.
Tamam, dağıtıyorum hemen.
Neyse, şu çukurda kaç taşı vardı acaba Zeliha Hanım? Devam et, devam et. Ben sadece fikir yürütüyorum.
Burada iki tane var ama kendi tarafına denk geldiği için alamıyor. Sıra bana geçti.
Evet.
Ben de bunu buraya taşıyayım.
Evet, Nigar'cığım.
Yine üçüncü kuyudan olsun. Üç.
Tamam, buraya dağıtıyorum. 3 tane oldu orada da. Sıra sende.
Dörtten bir tane.
Heh, dördün birini üçe getir. Tamam. Zaten bir şey ilerleyebilir. Sıradan ilerleyecek ve mutlaka sağına gidecek gençler. Başka türlü olmaz.
Sıra bende mi yine?
Ben de oynayayım. Evet, sıra sende.
Yine üçüncüden dağıtalım.
Tamam, koydum.
Heh.
Ben bunu dağıtayım. 2 olduğu için aldım. Sıra sende.
İkini dağıtalım.
Burada kaç tane var? Eğer <laughs>
Zeliha yeneceksin herhalde. Bak Nigar yenecek seni.
2, 4, 6, 8, 10 tane var. Yine
<laughs>
olmuyor böyle. <laughs> Şaka şaka, tamam. Sıra ben.
Nigar. <laughs> Evet, Azerbaycan Türkiye lafında içinde Nigar devam ediyor.
Sıra ben. Sıra sende.
Evet. Nigar'cığım sıra sende. Salman izliyor musun?
Diyorum.
Dördü dağıtalım.
Tamam. Sıra bende.
Evet Nigar'cığım. 10 tane taşı götürdüm vallahi. Ha. Bakü gibi zengin.
Beşi dağıtalım.
5.
En başta. Evet.
Tamam, sıra bende.
Tamam.
Ben şu 2'yi alayım bari. 10 tane taşım gitti. Biraz biriktirmem lazım.
Üzülme bari. Fatmacığım hoş geldin canım.
Salam, xoş gördük. Bağışlayın, biraz gec qatıldım.
Efendim? Hiç sorun değil.
Deyirəm, xoş gördük.
Sağ olasın canım benim. İletişimlerinizi alalım, hiç üzülme. Biz oyunları yine öğretiriz size. Yeter ki siz isteyin. Evet, şimdi 5 dakika oynuyorlar.
Ben de sıra.
Bunu bitirelim. Tekrar vakit kaldı mı anlatırız. 2 dakika bir süremiz var. Biz Zoom daha açarız zaten. Evet. Nigar'cığım.
İkincini de atalım.
Şimdi sağına doğru oynuyorlar Fatmacığım. Bir taşı bırakıyorlar. Sağa doğru ilerliyorlar. Son attıkları taşla karşı tarafta çiftleyip alıyorlar.
Sıra sende.
Maksat bu.
Birinci kuyumda ne kadar taş olduğunu bilmiyorum.
Hemen bakıyorum. 3, 6 tane.
Bence şu 4'ü 3'e al sen.
Evet hocam, söylediğini yapalım.
Evet Zeliha.
Öğretmenim bana da söyleyeceğiniz bir şey yok.
Biri al, bir karşıya al.
Ama
Ben bugün ev sahibi değilim Azerbaycan'dan tarafım. <laughs> Evet Nigar.
tamam attım ben.
5'i 4'e al Nigar.
Evet, 5'i 4'e alalım.
Zeliha gibi, Azime gibi biriktir sen. Heh.
4'ü de 3'e alalım.
Ben de
Maç çözdü. 4'ü 3'e harikasın. Mantığı çözdü. Evet Zeliha göç.
Göçtüm.
4'ü yine 3'e al.
4 2'ye alalım. Evet.
Tamam Zeliha sen de.
İlla birini göçecek artık yani karşı tarafta. Yine bana geçecek.
<laughs>
<laughs> Yine sizde.
3'ü 4'e alalım. 4 5 yani 3.
3'ü geç. 3'ü göçüyor şimdi bak. Evet tamam. Evet Zeliha'cığım sen de 4'ü göç. Bir dakikamız kalmış. Ha. Oyun bitsin.
Tamam.
3'ü 2'ye.
2'ye al. Süper. Evet Zeliha göç sen de. Süper. 5'i 4'e al canım. Nigar'cığım.
Aldım.
Karşıya ver Zeliha. Güzel. Şimdi 5'i yine 4'e al Nigar'cığım.
4'ü alalım. Evet.
Heh,
Ben de oynadım.
4'ü 3 alalım. Evet.
güzel süper. 4'ü gez. 3'e ve 2'ye aldın. Tamam. Heh. 5'i 4'e al.
4'ü al. Evet.